Merhaba arkadaşlar. Aracımız küçük, Duster'dan biraz daha küçük olan Dacia Stepway modeli. Araç dış kapı kollarında Renault Clio'nun kapı kolları kullanılmış. Koltuk döşemeleri bence iş görür. Gayet bel sarmaları, yanlardaki destekler, oturma rahatlığı başarılı. Fakat bu kol dayaması gayet sıradan, basit. Yani her an kırılacakmış gibi. Gene de iş görür diye düşünüyorum. Küçük de olsa bir de iç ayrıntılarından bahsetmek istiyorum. Aracın direksiyon tipi, tutuşu, kullanışı aslında hoş. Yani ben beğendim. Fakat bunda eksi bir yön. Gerçi Dacia'ların hemen hemen hepsinde, yani tanıdığım, bildiğim, gördüğüm, herkese sorduğumda öğrendiğim tek şey direksiyondaki sertlik. Hidrolik direksiyon ama sanki eski nesil kuru direksiyon kullanıyormuş gibi. Hani tabii yine yumuşak ama diğer hidrolik araçlardan inip buna bindiğiniz zaman bir sertlik olduğu rahatlıkla hissediyorsunuz. Genel göğüs görünümü sade. Çift airbag var. Sağ airbag. Ayrıca direksiyondaki airbag. Teyip zaten Clio'daki klasik teyip. Fakat bu ızgaraların görüntüsü falan pek benim hoşuma gitmedi açıkçası. Veya işlevsel değil. Atıyorum bu cep telefonu tutacakları falan takılması için hiçbir yer yok. O yönden biraz eksi. Ayrıca bu direksiyondaki düğmeler hız sabitleyiciye ait. Fakat çok saçma. Bildiğiniz hız sabitleyiciyi aktifleştirme veya hız sınırlayıcı açma düğmelerini buraya koymuşlar. Bence çok gereksiz, çok saçma bir şey olmuş. Yani şurada zaten yer var. Bunun birini on off'a çevirebilirlerdi. Tabi diğer araçları nasıl satacaklar o zaman dolu boş diye. O yüzden, yoksa buradan hız sabitleyicinin hızını arttırıp düşürebiliyorsunuz. Fakat sadece açmak için buradan açıyorsunuz. Arka cam elektrikleri buradan, çocuk kilidi camlar için, arka camları deaktif etmek için de yine buradan kullanıyorsunuz. Kliması başarılı. Manuel klima, dijital klima var mı bilmiyorum ama serinlik olarak gayet güzel. Yani klima her yerdeki bir işlevselliği aynı. Aynası biraz küçük kalıyor bence araca göre. Vites zaten Renault Clio modeli.
Teyip özelliklerinde Bluetooth, USB, CD hepsi gayet başarılı. Özellikle Bluetooth olarak bağlantı hızı, anında algılaması başarılı. Benim diğer araçlarıma göre anında bağlanması, pil seviyesi göstergesi, şebeke göstergesi, her şey güzel. Yalnız eksi olarak söyleyeceğim. Mikrofon buraya konumlandırılmış. Ses gayet az gidiyor karşıya. O yüzden birazcık konuşurken yüksek sesle konuşmanız gerekiyor. Göstergeler, devir saati, saat. Burada yol bilgisayarında kilometrelerimiz, bakımı olanlar, yakıt göstergeleri, değerleri, hava sıcaklığı ve saat gibi normal özellikler. Bunda yakıt göstergesi dijital. Sağdaki gibi kadran yok. Far yükseklik ayarı şuraya konumlandırılmış. Sanki araçta başka yer kalmamış gibi, yani şurada küçük düğmeli yapılacağı yerde sanki fırınların, evdeki ocak fırınlarının açma kolu gibi bir kolu da buraya konumlandırılmış. Bu araçlarda bir de debriyaj aşırı sert. Genel sorun olduğunu düşünüyorum. Birkaç kişiden daha duydum. Aynı direksiyon sertliği gibi debriyaj kullanımında da bir sertlik olduğunu duydum. Ve kendim için de söyleyeyim. Ankara'da kullanıyorum. Şehir içinde akşam ve sabah trafiğinde bildiğiniz sol bacağınız ağrımaya başlıyor. O derece sert. Alınabilir mi? Fiyat, kalite olarak düşündüğünüz zaman eskiden daha alınabilirliği vardı. Fakat şimdi biraz daha sanki fiyatlar yükseldi. Yine de hani bu fiyatlara alabileceğiniz araçlardan biri diyebilirim. Kendini Jeep sanan küçük Dacia Stepway. Alırsanız hayırlı olsun. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Sevinirim. Teşekkürler.